Çok şükür. <laughs>
Aman şükür değil.
Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Kapatıyorum da. Söyle, söyle abla.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu ben söyleyeceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım, ölmeden önce sana ruhumu, nefsimi,
Allah'ım, ölmeden önce sana ruhumu, abla bunu bir on defa söyledim, gene söylüyorum ya. Nefsimi,
fizik vücudumu
evet, o fizik vücudumu ve irademi sana Allah teslim etmek istiyorum.
ve irademi sana teslim etmek istiyorum. Allah'ım, bu duamızı kalbimden yapıyorum.
Allah'ım, bu duamızı kalbimden yapıyorum.
Kalbime şahit ol Allah'ım.
Kalbime şahit ol Allah'ım.
Allah'ım, sen beni bana verdin.
Allah'ım, sen beni bana verdin.
Ben beni sana veriyorum Allah'ım.
Ben beni sana veriyorum Allah'ım.
Allah'ım, bu duamızı gelmiş geçmiş bütün peygamberlerimizin duası gibi kabul eyle.
<laughs> Allah'ım, bu duamızı gelmiş geçmiş bütün peygamberlerimizin duası gibi kabul eyle.
El Fatiha min El Fatiha.
<laughs> Söylüyorum abla. El Fatiha min El Fatiha.
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Söyleyeyim bunu. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim.
Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu.
İyyâke na'budu.
İyyâke nestaîn.
<laughs> İyyâke nestaîn söylüyorum abla.
İhdine sıratel.
İhdine sıratın.
Sıratel lezine.
Sıraten lezine.
En'amte.
Elamte.
Aleyhim.
Aleyhim.
Gayrı.
Gayrı.
Mağdubilin.
Mağdubiri.
Veleddâlin amin.
Veleddâlin amin.
Şimdi açabiliriz.